Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Laz'ın videosunda değişik bir olay yaşanıyor.
Şey çıkacak mı gerçekten bilmiyorum ama ikinci karakterimiz burada Jesse oldu. Bakalım, kutular da çok az vardı galiba. Son kutu burada bir tane büyük kutu.
Burada kutudan Nani'nin güç puanı geliyor.
Kupa yolunda hiçbir şey yokmuş ki. Vallahi karakter gelmedi. İki tane mega kutu açacağız şimdi.
Gördüğünüz gibi gösteriyorum.
Kupa yolunda hiçbir şey yokmuş ki. Vallahi
Burada Nani'nin güç puanı geliyor gördüğünüz gibi. Ama Nani daha çıkmadı oluyor Laz'a.
karakter gelmedi. İki tane mega kutu açacağız şimdi.
Şimdi göstereceğim. Biraz dakikalardan Nani çıkacak.
İşte burası. Asel de bir şey çiziyor bu arada. Evet, yüz yetmiş taşımız geldi. Buradan iki tane mega kutu açacağız. Bir tane karakter geldi.
Burada bakın yine Nani'nin güç puanı geldi.
Ne geldi Asel? Bak oraya karakter geldi. Bak. Ne geldi?
Rico geliyor.
Rico geldi. Beğendin mi Asel bunu?
Şimdi de Nani gelecek.
Beğenmedin. Tamam, okey. Okey. Pek bir tepkin yok. Bundan bir şey geldi mi? Bundan pek bir şey gelmedi. Yapacak bir şey yok Asel. Tamam, diğer challenge'ımıza geçelim bakalım. Ve son kez çeviriyoruz. Asel biraz sıkıldı zaten. Ne geliyor? Baba ben karakter istiyorum. Ne yap ne et bana karakter çıkart. Çok enteresan ya. Bunu hangi kafayla alacağım ya?
Geldi altı.
Neyse, hemen açmaya başlıyorum abi. Umarım karakter gelir. üç yüz altmış taşla dört tane mega kutu açılıyor zaten. Karakter vermen lazım. Bir daha bir daha taş çektirme bana lütfen.
Bir dakika.
Asel vermedi. Bir daha bir daha taş çekeceğiz. yüz yetmiş taş çekiyorum. Lütfen rica ediyorum. Videoyu bitir. Aha verdi.
Bak altı, altı yazıyor.
Verdi. Alkış Asel, alkış.
Şimdi Nani gelecek.
İşte bu, işte bu. Ne geliyor Asel? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne gelecek acaba? Ver bana düzgün bir şey ve işte bu.
Gördüğünüz gibi burada Nani
Nani geldi. Bu yeni. Bunu sen ilk kez görüyorsun. Bunu sen ilk kez görüyorsun.
videomuz bu, bu kadardı.
Nasıl?
Görüşürüz.